İki kardeşimi kaybettim, oğlumu da kaybetmek istemiyorum. Benim oğlum da koşsun, yürüsün istiyorum. 18 yaşında kaybetmek istemiyorum çocuğumu.
DMD hastaları eriyor, ilaçsa ateş pahası. Konya'da yaşayan Arar çiftinin 4 yaşındaki çocuklarına bir yıl önce kas hastalığı teşhisi konuldu.
Çocuğunuzun kas hastalığı olduğunu ve günden güne eridiğini düşünün. Arar ailesinin 4 yaşındaki oğlu Onur tam da bu hastalıkla mücadele ediyor. Onur'un hastalığı ailesinin gözleri önünde gün geçtikçe ilerliyor.
Bundan önce iki kardeşim de bulunuyordu. Daha sonra benim başıma geldi. Yani benim çocuğum da çıktı. Yani önce yürüme zorluğuyla başlıyor. Daha sonra 9-10 yaşlarında tekerlekli sandalyeye mahkum kalıyorlar. Yani geri kalıyor, arkadaşları koşarken benim oğlum koşamıyor.
Özellikle erkek çocuklarında sık rastlanan ve Türkiye'de yaklaşık 5000 kişinin savaştığı hastalıktan daha önce iki kardeşini kaybeden anne Safiye Arar, oğlumu da kaybetmek istemiyorum dedi.
18 yaşlarına girmeden kaybettik ikisini de. Çok zorlu bir süreçti. Şimdi aynısı bizim başımıza geldi. Çok zor, gerçekten çok zor. Onların ikisini de kaybettik. Daha onların acıları içimizde duruyorken şimdi kendi evladımız da çıktı. Çok zorlu bir süreçti gerçekten. Yani arkadaşlarım koşarken ben niye koşamıyorum diye anneme sürekli söylüyordum. Anne onlar askere gidiyor, ben niye gidemiyorum diyordu mesela. İki kardeşimi kaybettim, oğlumu da kaybetmek istemiyorum.
Tek umut ilaç tedavisi. Onun da tek dozu 1300 euro civarında.
Ailenin tek beklentisi ilaçtı, artık o da var. Türkiye'de henüz test aşamasında olan ilacın SGK tarafından geri ödeme kapsamına alınması umut ediliyor.
Devletin büyüklerine sesleniyorum, Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Ne olur yavruma yardım edin. Ben de yavrumu kaybetmeyeyim, çok zor. Lütfen yardım edin, başka hiçbir şey diyemiyorum. Benim oğlum da koşsun, yürüsün istiyorum. 18 yaşında kaybetmek istemiyorum çocuğumu.